Burdur'da otomobiller kafa kafaya çarpıştı. Kazada bir kişi hayatını kaybetti, 3 kişi yaralandı. Burdur'da sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil karşı şeride geçip başka bir otomobille kafa kafaya çarpıştı. Kazada 2 kişi hayatını kaybetti, biri çocuk, 3 kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre kaza merkeze bağlı Kuruçay köyü yakınlarında meydana geldi. Burdur'dan Fethiye istikametine doğru seyir halinde olan Mehmet Peşen yönetimindeki 15 ACL 809 plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu takla atarak karşı şeride geçip Ali Çalışkan yönetimindeki 15 DF 105 plakalı otomobille çarpıştı. Kazada Mehmet Peşen ile aynı otomobilde bulunan Emir Özer hayatını kaybetti.
Derdin vardı bu kadar ne?
Kazada yaralanan Ali Çalışkan, Fatma Çalışkan ve Duru Çalışkan ise ambulanslarla Burdur Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Ali Çalışkan buradaki müdahalenin ardından Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne sevk edildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.